Evet canlarım, ciğerlerim. Audi en sonunda nihayete erdi arkadaşlar. Bu hakikaten nihayet erdi yani. Araba az daha bir sene burada yatacaktı da işte. En sonunda dedi ki boyayalım, nalet gelsin çıksın araba. Değil mi usta, öyle mi oldu?
Usta, arabanın şasisi yamuk.
Evet usta dedi şase yamuk dedi, onu dedi, bu ne dedi. Araba hala çalışmıyor. Ona masum ben yani. Evet. Ah yavrum benim be. Ya bu adam bu işi yapar. Evet arkadaşlar şimdi çamurlu bitti usta. Şimdi tampona geçti. Tamponu boyuyor. Alttan, yandan, yukarıdan gel bazı bazı Niyazi. Attılar önceden boyanıyor arkadaşlar. Araç sonra boyanacak. Şimdi hepsi birbirine sığmay. Fırınımız altı karış beş parmak olduğu için bu kadar oluyor yani. <laughs> Tabut sıfır arkadaşlar. Usta içini boya şimdi. Evet, döşüyor usta. Döşemedi mülayim diyor ki ben seni tülayim.
Onu nasıl
Evet, kenardan köşeden usta yapıştırıyor arkadaşlar. Ustaya bak, arkadan önden boyuyor böyle, vay anasını. Yeteneğe bak ya. Bizim usta efsane ya. Vay yavrum vay. Takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım, destekleyelim kanalımızı. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Audi A dördü içeri aldık arkadaşlar. Parçaları boyadık. Şimdi arabanın kendisi boyanıyor. Usta görüyorsunuz kelayna kuşu. Oh yavrum benim be. Evet, arkadan boyuyor. Boyuyoruz arkadaşlar. Yamaydı ama usta dedi ki insiyat kullandı. Ben dedi komple boyayacağım dedi.
Ben, ben uğraşamam yamayla.
Bizim usta uğraşmıyor yamayla. Ya hep ya hiç diyor. Bir de makinemiz vardı. Oh ya. altmış bir kaportacı altmış bir. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Nasıl yavrum? Evet. Finişi veriyoruz. Takipte kalın, bizi seviyoruz hep sizi arkadaşlar. Haydi. Evet arkadaşlar. En sonunda nihayete bu araçta erdi arkadaşlar. Audi A dört Quattro. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ön kaput, ön tampon, ön çamurluk, farlar, panel. Bunlar değişti arkadaşlar. Şasiyi düzelttik. Komple pastacıyla oldu. Ağır bir hasarı vardı. altmış bir kaportacı altmış bir kanala takip edin. Abone olun, destekleyiniz arkadaşlar. Audi. Evet canlar. Bu iş bizim işimiz arkadaşlar. Anladın mı? Hadi bakalım.